Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine A T S'deyiz ve çok güzel bir mod buldum. dokuz bin dokuz yüz iyiydi galiba. Çok güzel özelleştirebiliyorsunuz. Her şeyini özelleştirebiliyorsunuz. Böyle egzozdan duman falan çıkıyor. Arkası zaten böyle, böyle bu şekilde. Çok farklı bir tır kendisi. Sesler falan efsane yalnız. Bak çalıştı. Bir ses du-, ses duyalım. Evet, bu videoyu iki defa çekiyorum. Maalesef ki kaydım yandığı için, kayıt yanınca dedik ki bir daha video şey yapalım. Biraz e, F P S'i şey yapıyor yalnız. Onu söyleyeyim. Ulan oğlum geri gideceğiz. Yükümüzü aldık da şimdi tam olarak şu ben yükü alayım geleyim. Bak nereye koymuşlar? Kenara koymuşlar ya. Ben görmeyeyim diye hep bunlar. Oğlum ben bunu buradan nasıl çıkaracağım lan? Şşş. Bunu nasıl çıkaracağız oğlum? Kocaman bir makineymiş bu. on dört ton ağırlığındaydı galiba. Yükleyelim gidelim. Baya yakışıklı bir tır ya.
İyi yolculuklar.
Allah bilmem iyi yolculuk olur mu? Buralardan biz nasıl, araba bile bir kendinden bir emin olamadı, araba bile kalkamadı yerinden. Arkadaşlar buradan döner mi bu? Buradan mı döner ya? Buradan döner mi gibi lan sanki. Bir dışarıdan iki dakika kullanalım da şunu bir döndüreyim ben.
A few minutes later.
Allah. Çok değişik bir hal aldı ya. Hayırlısı bakalım. Bir yıl sonra gibi ben buradan dönerim gibi. Ay lan oğlum lan araba sıfır lan. Geri gel. Gözümüzden kaçtı ya. Allah yardımcıları olsun böyle bu işi yapanların ya. Oğlum bu dönmüyor lan. Evet, yolumuza çıkıyoruz. Umarım bu sefer sorun olmaz. A T S'de bir optimizasyon sorunu mu olmuş, ne olmuş anlayamadım ama ne zaman kayda girsem otuz F P S'in altına giriyor ve tabii video çekilmiyor.
Sorun değil. Yeni rota hazır. Rota tekrar hesaplanıyor.
otuz F P S'in altında video mu çekilir? İnşallah iptal etmem. İnşallah herhangi bir sorun çıkmaz.
Ha, nereye gidiyoruz onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar üç yüz iki mil beş saat sekiz dakikalık bir yolumuz var. Amarillo'dayız. Evet, buraya ben kendim geldim. Yani video çekerek geldim ama maalesef ki dediğim gibi kayıt sorun oluşmuş. Bayağı bir kasmış. Kendi kendine nasıl kasıyor onu da anlamadım da. Buraya geliyoruz. Ee, benzinliğe mi bırakacağım lan ben bunu? Şöyle bir yere bırakıyoruz arkadaşlar. Video izlediğimizde oluyor.
Umarım güzel bir
Videoyu izlerken bir sorun olmuyor da bu işler. Evet, yoluma giriyorum. Şuradan hemen. Şöyle camlar falan da açılabiliyor. Sesini duyalım. Zaten şu an duyuyoruz da ben fazla duyamıyorum. Sesi kısık benim. Ses sistemin. Şöyle kornası var.
Solda kalın ve sonra sağa dönün.
Sövüyor mu ne yapıyor bilmiyorum. Vallahi bayağı bir yağdırıyor yani. Ya, sola niye dönüyoruz ki ya?
Sola dönün.
Arkadaşlar sola dönmek bizim için bir işkence. Diyeyim ki ya adamın önünü kıracağız. Şöyle. Oğlum tam yerinde duruyorsun ya. Yok gelen yok. Hayali hayaletlere mi yol veriyor?
Sağa dönün.
Ne yapıyor? Children's Witcher Fails Fort Ones. Evet, dışarıdan da bu şekilde yükümüz ve tırımız. Tırda bir sorun var galiba arkadaşlar. Farları falan açınca oyunu o bayağı iyi. Oğlum on iki F P S düşüyor lan. Ana. Farları açmıyoruz asla. Çünkü şu içerideki lambalar deniyor da ondan bak. Şurada bir lamba var ya, o da yanıyor. O yüzden. Arabayı yani oyunu sersemlettiriyor. Ya da çekirdeklerim artık ekran kartını mı bilmiyorum ama bayağı zorluyor yani. Bunlar neymiş böyle? Valla American Truck'ın yani doğası daha güzel ya. Tamam yollar hep dümdüz ama efsane bir şöyle bir iç açıcı doğası var ya. E T S ikinin yeri tamam o apayrı bir şey ama A T S yani değeri bilinmemiş bir oyun. Şey yapıyordum ama oğlum lan kilometre sonlanmış ya. Ne yapıyor bu araç? Oyununuzda sorun varsa sanal RAM'e bakın arkadaşlar. Bilgisayarda on altı gigabayt RAM var ama yeri geliyor o bile yetmiyor yani.
Sanal RAM harbiden artık besin kaynağı gibi bir şey bilgisayarlar için. Bak şu an kayıt da alıyorum. Hiç düşme müşme yok. Şeytan kulağını kuruş. Öbüksünü de farları kapattım ben ilk yaptığım videoda ama drop'tan başka bir şey görünmemiş. Bunu özelleştirirken ampullerini fazla takmamak lazım demek ki bu arabanın. Evet, ara ara bir şey oluyor ama herhalde dağımı yüklüyor, ne yapıyor? Bunları ben geçebilir miyim lan? Viraj var. Evet, rampa tırmanıyoruz. Buna lan gökler mi tırmanıyoruz biz, ne yapıyoruz? Bu ne, pamuk tarlası mı bu? Vay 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 vay, şuraya bak. Abi görselliği çok güzel oyunun ya. En yüksek ayarlardayız yine. Çözünürlük olarak da en yüksek ayarlarda. Demek ki hard disk kullanma gerek yok ha. Tamam. Hard disk kullanmamak gerekiyormuş. Hard disk gerçekten bilgisayarı ısıtıyor arkadaşlar. Söyleyeyim yani, hard diskte oyun oynayanlar S S D'ye geçsin bir an önce. Aralarında gerçekten çok fazla fark var. Oo, dinlenme yeri mi lan burası? Umarım videoda uzun sürmez ya. Kısa sürer de. Çünkü editi zaten edite girdik mi tamam. Kırmızı ışık. Sesler çok güzel ya. Bak şimdi bak, kırmızı ışıkta kalkış sesleri falan bakın bak. Hava sesleri falan bak. Pink pink. Gerçek deve bunlar ya. Şuraya bak.
Düz ilerleyin.
Birader yavaş gel. Oğlum bu ne lan? Egzoz mu bu? Tövbe, su borusu gibi. Bu ne yapıyor? Bot mu götürüyor bu? Ne bu ya böyle? Şuran bakın çizmeye benziyor yalnız. Burada neler var? Butchery, Butcher Shop, Meat, Supreme. Hmm. Ya bir gün gidersek kaybolmayız ya. Arkadaşlar şöyle benim sesim bastırmasın.
Devam ki kırk.
Düz ilerleyin.
Bu bina neymiş öyle ya? Bu bayağı ölmüş oğlum. Yıkın bu binayı hemen. Evet, kayıttayız. Orada da bir fabrika var galiba. Şu dumanlara bak ya. Adamlar yoldan çıkıyor. Görselliği efsane yalnız ya. Yani E T S ikiden bir kat daha iyi arkadaşlar. Lan tren mi o? Ne diyor? Best area. Yoldan çıkıyorum yani. Arkadakini şey yapmamak için. Şeyler çalışıyor mu? Arka teker falan. Fıslama mıslama yok bunlarda. Yaylana yaylana. Yol mu yamuk acaba bilmiyorum ki. Durmadan yaylanıyoruz lan. Farları bir daha deneyeyim. Aa, dur kırk altı. Farları bir daha deneyeyim bakayım. Ha, farlarında da öyle bir sorun yok ya araba. Mesela şu an bak farlarını açtım hiç. Orada tuş kombinasyonu da var. Bu modu sizler de indirip deneyebilirsiniz. Bayağı bir e, seçeneği çok fazla. Yani kabin seçeneği olsun, iç seçeneği falan olsun. Bayağı bir çok. ModHub sitesinden indirip deneyebilirsiniz. A T S olarak. Orada bir bölmeleri falan var ya. Değiyor lan kenara. Şimdi tek değişecek olan işlemci kaldı artık bizim. Değiştirmediğim bir şey kalmadı artık Zeyron'dan. Zeyron'u yeniledik. Bu ne oğlum ya? Oğlum yol ver bakayım abine. Şş. Jeep. Allah'ım yarabbim ya. Ben sanki babasından miras kalmış yol oğlum. Açsana yolu. Arkadaşlar var böyle insan tipler hep var işte. Sola bir geçiyor adam bitti. Heh.
Şu ne abi aga ya? Şu ne lan böyle? Ama tırın, bak tırın gerçekten maşallah var. Şu kilometre sonda gidiyoruz şu an bak. Benim yakıt almam lazım galiba. Bu arabanın yakıtı nereden gözüküyor lan?
Sağdan devam edin.
Yakıt nerede lan? Sağdan gidiyor. Ben bir yoruma gireyim de. Çaydanlık göstergesi var orada. Ulan şey nerede lan? Benzin göstergesi nerede? Hop, şu havada bir yağmadı gitti ha. Akü. Aa, Allah Allah, nerede lan? Şu mu lan yoksa? Aa, bir dakika. Arkadaşlar benzin alacağız ya. Mazot almamız lazım. İlk bölümde doluydu bu da. Zaten bölüm de iptal oldu. Buna ben mazot almam lazım. Yağmur yağdı yağacak ha.
Soldan.
O ne? O ne lan? Araçta bir dıt tınk tınk ses geldi ama telefondan da gelmiyor. Evet, benzin diye umut ediyorum o sesi. Araç uyarı veriyor ya.
Soldan devam edin.
Şimdi bırak soldanı da. Buralarda var mı bir şey ya? Oğlum bizim acil benzin almamız lazım ha. Ha, solda var. Neyse. Yükümüzü bırakıncaya kadar yeter mi acaba lan? Bence yeter gibi sanki. Araç uyarı verdiğine göre ya çok az. Böyle direksiyonun altına koymuşsun. Adam bunu nasıl görecek abi? Tepesine mi çıkacak ya? Her şey dert. Şurada bir su kulesi koymuşlar bak. Su kulesi olmuş.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan çıkacağım abi.
Sağ çıkışı kullanın.
Evet, vitesi bir boşa ileriye aldım hemen araç düzeliyor zaten. <clears throat> Ama susuz kaldık lan.
Hava burada açıldı. Temikten bulutlanıyordu. Oo, tren yolunu falan bak ya. Bir de arkası da var arkadaşlar. Ben arkasını göstermemişim. Yani <laughs> var yani hepsinde. Ne diyorlar? Saint Show. Bilgisayarın yerini değiştirmem lazım acaba. Şey yapıyor ya, durmadan ateş gibi üflüyor ya. Kışın güzel de yazın dert. Evet, pamuk tarlasından geçiyoruz şu an. Şuralara bakar mısın ya? İnekler minekler. Tarlanın güzelliğine bak. Son dibine kadar zorladım artık aracı. Yavaş gel. Oğlum ben de gidiyorum oraya doğru lan. Yavaş gel dedikçe adamın yanına doğru gidiyoruz. Benzin almam lazım. Benzin, mazot almam lazım. İnşallah SnowRunner gibi olmaz. Yok mu oğlum bu şehir içi? Ne biçim bir Amerika lan burası?
Düz ilerleyin.
Düz ilerleyin diyor ya. Sanki ben bilmiyorum. Orada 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 yeşil kırm şey almadı ha. Abi yetmeyecek gibi. Çubuk da gözükmüyor artık ya. Arada stop mu etsek acaba lan? Yollar çok bozuk. Ne, ne geçti buradan? Tank mı geçti? Abi yolların haline bak ya. Benim arabada mı sorun var? Lastik patladı oğlum. Evet arkadaşlar, yükümüzü boşaltmaya şükürler olsun geldik diyecektim. Kırmızı ışık yanıyor gibi sanki orada. Arabayı boşalayım ben de. Gerekirse stop edeceğim ya. Bakayım. Allah, benzin bitmiş lan komple. Ha yok, full ekonomi bu ya. Benzin bitse nasıl gidecek lan? Harbiden ha. Bir gaz veriyorum. Şu galonu götürüyor arkadaş araba, bak bak bak. Ha, üç nokta dokuz.
Şimdi ucuna kadar geldik mi bir sıkıntı olmasa bari. Evet, şu arkadaş sıkıldığı için herhalde benden görüp bu sefer traktör yüklemiş. Böyle adamlar da var ya. Beyler yeşil yanıyor, hadi yakıt yok zaten, yürü hadi.
Ve sonra sola dönün.
Yürü lan, yürü. Kırmızı mı? Allah cezamızı verdi.
Sola dönün.
Ya benim arabacı, aracı kaldırana kadar zaten bir üç litre gidiyor ya. Stop mu etsem lan? Arkadaşlar stop ettim ama dur kontağı açalım. Ne yapalım abi, benzin yok, ne yapalım? Yanar herhalde lan. Dayı ha hadi. Hadi arkadaşlar yürüyelim bak, benzin zaten gramı kaldı artık orada. Dibinden çekiyor araç.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Çok yakıyormuş yalnız. Ama Amerikan kamyonu almayın arkadaşlar. Hiç iyi değil yani, önermem. Euro tırlara devam.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bizim tırlar bu kadar yakmıyor ya. Oğlum oluk lan bu, oluk.
Sola dönün.
Sola dön, sağa dön. Oraya arabayı kim koydu lan? Evet arkadaşlar, arkamdan yük geliyor zaten. Oğlum ya bu yolu nasıl, kim çizdi lan bu yolu böyle ya? Ben de farklı yerden girdim lan. Allah bildiği gibi etsin lan.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa girmeye hazırlan.
Sağa dönün.
Şuradan sağa gireceğiz herhalde artık. Vallahi iyi dayandı yalnız araba. İyi dayandı. Evet dostlarım.
Yorulmuş.
Buraya kadar izleyenlerden bir beğeni alırsak zaten tamamdır. Beğenip abone olmayı da unutmayalım. Umarım sorunsuz bir video olmuştur. Yani ilk videomuz yandı. İnşallah bu yanmamıştır diye düşünüyorum. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, abone olmayı da unutmayalım.